Oyunuzu kime vereceksiniz?
Gel kanki, ben oyumu C H P'ye vereceğim abi. AK Parti'ye versem olan olacak zaten. Ben önceden mesela ben bir aile geçindiriyorum. Benim babam hapiste mesela. Hatta yok diyebilirim yani yirmi altı senedir. Sağ ol abi. Şimdi ben mesela niye AK Parti'ye vereyim, anladın mı abi? Adam af çıkıyor, adamı çıkartmıyorlar adam içeriden. Af çıktı ha yani. Adam dört kere af vurdu, ona rağmen hala hapiste adam. Adamlar tecavüz ediyor. Adamlar öldürmüyorlar. Adamlar gene çıkıp geziyor abi. Ben zaten haberlerde de çıkıyor, görüyoruz yani hepimiz. Adam tecavüz ediyor. Adam Suriyeli mesela abi. Bak adam hala bizim ülkemiz diyor burası. Abi adamlar vallahi yok. Ben Bağcılar'da oturuyorum abi. Sana yemin ederim full dükkanlar Suriye. Bak sana yemin ederim ha. Bak git abi şurada bir iş, altı tane dükkana gir, hepsi Suriyeli. Bir tane Türk çalışan göremezsin. Ben bile gidiyorum abi, Türkiye'den gidiyorum ha. Dört gün sonra Rusya'ya gidiyorum ben. Düşün yani abi, kendi ülkemden kaçıyorum ya. Böyle bir şey yok. Vallahi bak ya, arkadaşlarımı ziyarete geldim yani ha. Türkiye'den gidiyorum yani, kendi ülkemden. Ailemi alıp gidiyorum yani Türkiye'den. O derece yani. Bak benim abim Milan diye bir abim var. Amerika'da yaşıyor adam. Adam abi Türkiye'ye geliyor her sene yazın. Paşalar gibi yaşıyor ya. Adama giren çıkan hiçbir şey yok gibi yani adam abi. Burada trilyonlar yiyor ya adam. Anladın mı? Adam diyor ki ben burada niye çalışayım diyorum. Ben burada salak mıyım çalışayım asgari ücrete. Ben burada asgari ücrete çalışıyorum. Sana yemin ederim abi bak cebimde ne kadar var biliyor musun? yüz T L para var ha. Ben ne yapacağım ben yüz T L ile burada kahve içsem zaten yüz doksan lira yüz lira olmuş kahve. Ben sadece buradan yaşlı dayılara bir şey söylüyorum. Eski toprak çıkın abi bu eski toprak kafasından. Geçen bak ben sana bir tane video izleteceğim abi bak. Taksici dayı ha, taksici dayı bak. Adam diyor ki ben dört milyon T L kazanıyorum diyor. AK Parti bana kazandırıyor diyor. dört milyon T L kazanıyor, ne işin var senin hala taksicilikte? Siktir git kendine geçindir artık. Tamam mı? Bırak da gençler çalışsın. Adam biz iki, dört kişi birden almış ha taksiye. Ben bir tanımadığım üç kişiyle beraber takside yolculuk yapıyorum yani ha. Vallahi bak abi videosunu çektim ya, yemin ederim ki bak. Birini versem paylaşacağım, paylaştıracağım onu, taksici dayı var ya. Düştü amına, eski toprak abi, ne bekliyorsun? Hepsi eski toprak buradakilerin. Başka da bir şey demek istemiyorum. Ama oylar C H P abi. Yeni nesil, ben inanıyorum abi. Ama gene de AK Parti'ye ver. Abi bak zenginlerin hepsi AK Parti'ye verecek. Niye biliyor musun? Adamlar kazanıyor çünkü. Sen şimdi Allah aşkına, şimdi ben kazanıncım var. Niye gideyim C H P vereyim değil mi?
Abi bu sabah yani psikolojim bozuldu resmen. Çok video izledim böyle. Hani kime oy atsam diye tam da bugüne denk geldi. Düşünüyordum böyle belki denk gelir röportaj falan diye.
Oğlum yoksa biz biraz daha burada kalırsak ben sana bir söyleyeyim abi, Arapça öğreneceğiz ha. Sana yemin ederim var
Aynen.
Yok burada o kadar yok ya.
vallahi kışıyorum. <laughs> Lan burada yoktu abi, bak ben sana nasıl yok abi?
Esenler'e git abi bak.
Abi Esenler'de Türk Avrupa konsoloğu kurmuşlar ya.
Oralarda var.
Her ilde her ülkeden var bir adam amına koyayım. Oturmuşlar böyle altı yedi kişi. Bu sabah gördüm videosunu. Herkes bir şey konuşuyor. Adamlar Arapçayı çözmüş abi. Bak bizim gençler Arapçayı çözecek yani. En azından bir işe yarıyor Suriyeliler. En azından bize Arapçayı öğretiyor. Belki Suudi Arabistan falan gittim de lazım olur diye. Öğrenmek istiyorum yani biraz adamlar.
Gitmeyi düşünüyor musun?
Abi gideceğim yani bak on beşinde.
Suudi Arabistan'a.
Abi oraya gidemem zaten ama oraya nasıl gideyim abi? Oraya buradan kimse gidemez.
Rusya'ya nasıl gidiyorsun ya?
Abi Rusya'ya nasıl gidiyorum biliyor musun? Gidiyoruz bir şekilde abi, boş ver.
Çalışma vizesi falan mı yapıyorsun?
Aynen. Gemiye gidiyorum abi ben gemiye. Bak ha göstereyim.
Kaçak mı?
Yok abi ne kaçağı ya, her şeyim tam benim.
<laughs> Legal.
Legal legal abi, vergi vergi levan bile var abi benim, düşün yani. Vergi vergimi bile ödüyorum yani. Keşke ödemesem ama.